Öyle bir buhran düşünün ki milyonlarca insan açlıkla sınandı. Çuvalları kendilerine kıyafet bellediler ve şirketler, bankalar, hatta devletler batmak zorunda kaldı. Yetmedi, İnsanlar bakamadıkları ve doyuramadıkları için çocuklarını satılığa çıkardı. Bugün konumuz Kara Perşembe. Daha sonra anılacak ismiyle Büyük Buhran. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi her şeyden önce bilmemiz gereken temel bir konu var arkadaşlar. 1929'da yaşanan Kara Perşembe, yani bilinen ismiyle Büyük Buhran, sonradan konulan ismiyle asıl nedeni yalnızca borsanın çöküşü değildi. Ama asıl kırılma noktası dünyayı zincirleyen bir karardı. Yani tarifeler. Bu konunun önce o dönemin Amerika'sını size kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna geldiğimiz zaman, yani o yıllara 1920, 21, 22'lere, 23'lere Avrupa ve Orta Doğu büyük bir savaştan çıkmış durumda. Büyük imparatorluklar yıkılmış, büyük sömürge devletleri yok olmuş, yerine kendi halk devletlerini kuran ülkeler görüyoruz. Ve bunun sonucunda da ağır yenilgi alan devletler, Almanya gibi büyük bir ekonomik buhrana giriyor. Öyle ki insanlar ısınmak için dönemin para birimi olan markı yakmaya başlıyor ve her yerden deli gibi para arıyor. Oysa Amerika'ya geldiğimiz zaman savaştan en iyi kazancı yakalayan ülke olarak çıkıyor. Hatta öyle ki icatlar hızlanıyor, her gün bir fabrika kuruluyor. Ve inanır mısınız? Örnek vereceğim firma çok büyük olduğu için buradan veriyorum. Ford'un fabrikasında çalışan işçilerin saatlik kazancı tam 5 dolara çıkıyor. Şimdi 5 dolar deyince komik bir rakam gelebilir. Katılıyorum. Ama o zamanın 5 doları enflasyonla birlikte bugünün 350-400 dolarına bedel. Ve size şunu da söylemem gerekiyor. Hani dedim ya saatlik ücreti 5 dolardı diye. O zaman Ford'un bir otomobili arkadaşlar, yeni çıkan ortalama bir otomobili sadece 340 dolar. Daha düşük bir otomobil almak isterseniz ne kadar biliyor musunuz? 270 dolara bir Ford otomobili alabiliyorsunuz 1920'lerde. Bir düşünsenize şimdi insanlar bir araba almak için ne kadar çalışıyor. Ve böyle bir dönemden maalesef 1929'a sürüklenen bir hayat dinleyeceksiniz şimdi. Bakın 10 yıl öncesinde işçiler yaklaşık 30-40 saat çalışarak, 45 saat çalışarak bir araba alabiliyorken nasıl oldu da un çuvallarından kendilerine kıyafet yapmaya ve bunu öğrenmeye başladılar. Gelin devam edelim. Şimdi büyük buhrana giden asıl olay arkadaşlar Smoot-Hawley'nin tarif yasası üzerine başlıyor. 1930 yılında Amerika Birleşik Devletleri küresel ticareti kökünden sarsacak bir adım atıyor. Senatör Red Smith ve milletvekili Willis Hawley'in hazırladığı Smoot-Hawley, yani isimlerden geliyor, tarife yasası 13 Haziran 1930'da Başkan Herbert Hoover tarafından imzalanıyor. Yani bu anlaşmanın amacı aslında Amerika'nın çiftçilerini, çalışanlarını korumak arkadaşlar. Bu yüzden böyle bir anlaşma, böyle bir tarif çıkartılıyor. Şimdi bunun sonuçlarını da verilere baktığımız zaman 20 binden fazla üründe ithalat vergileri arttırılıyor. Şu an dünyada belki 1 milyon ürün var ama bundan 100 yıl öncesini düşündüğünüz zaman 20 bin farklı ürün gerçekten büyük bir kapasite. Yani Her şeye vergilendirme geliyor. Her şeye ek vergi geliyor. Bu ortalama ithalat vergisi oranı arkadaşlar 1929'da yüzde sadece 38 iken 1932'de bu anlaşmanın sonucunda %59'a yükseliyor. Ve bir de bugüne bakın. Çin'e uygulanan tarifler %104'e çıkartılacak. Bakın o zaman %59'da neler olmuş? Bakalım bugün neler göreceğiz. Bu veriler bu arada Dünya Bankası'ndan aldığımız kaynaklardır arkadaşlar. Özellikle tarım ürünlerinde %100'ü aşan vergiler görülüyor, vergi artışı görülüyor. Sanayi ürünlerinde ise ortalama %50'lik bir artış yaşanıyor. Genele geldiğimiz zaman vergi artışı yaşanan genel ürün grupları da şöyle: buğday, mısır, pamuk gibi çiftçilik, gıda ürünleri, otomotiv sektörü ve demir çelik ürünleri oluyor. Burada verginin ana konusu. Yine devam ettiğimiz zaman başta çiftçiler için bir koruma kalkanı gibi görünen bu yasa kısa sürede felaketi tetikliyor. O zaman da arkadaşlar Amerika'nın ihracatının %60'ı da tarım ürünlerine dayanıyor. Yani varın gelin gerisini siz düşünün. Şimdi burada dünyanın genel cevabı gecikmiyor. Kanada hemen ABD ürünlerine %50 vergi koyuyor. Fransa Amerika mallarına %100'e yakın bir vergi getiriyor. Almanya ise doğrudan Amerika ürünlerini boykot ediyor. Yani yasaklıyor. Ülkeye girişini kısıtlıyor. Ve sonuç olarak 1929 ile 1934 arasında, yani sadece 5 yılda ihracatın hacmi %66 azalıyor. Düşünebiliyor musunuz? İç pazarda bir esnafsınız, ürünlerinizi yurt dışına satıyorsunuz ve hayatınızı böyle idame ettiriyorsunuz ve bir anda satışlarınız %66 düşüyor. Ne kiranı ödeyebilirsin, ne faturanı, ne de hayatını idame ettirebilirsin. Zaten batışlar da bu şekilde tetikleniyor teker teker. Yani her zaman önce bireysel batış yaşanır. Sonra devamında küçük işletmeler, KOBİ'ler batmaya başlar. Bu KOBİ'lerin iflası bankaları, biraz daha orta büyük ölçekteki şirketleri ve şirketler sonrası devletleri tetikliyor. Yani her şey aslında ufak bir kelebek çırpıntısına bakıyor. Bu yüzden kelebek etkisini de bilmek çok önemli. Yine devam ediyorum. Amerika'nın ihracatı arkadaşlar 1/4'üne düşüyor yaklaşık olarak. Hatta 1/3'i demek daha doğru olur. 1929'da 5.2 milyar dolarken genel hacim 1933'te sadece 4 yıl sonra 1.7 milyar dolara düşüyor ihracat hacmi. Yani şimdi demek istediğimi anladınız mı? O bireyseli, o küçük KOBİ'yi, o şirketleri, o bankaları ve bu çöküşün nasıl devletlere kadar tetiklendiğini umarım iyi anlatabilmişimdir. Ve 1929 ile 1933 arasında yine bakın sadece 4 yılda 9000 farklı banka batıyor. Bakın 9000 banka batıyor. Yani Amerika'yı düşündüğünüz zaman gerçekten çok büyük bir rakam. Peki bugüne dönersek, hani dedim ya geçmişten asla ders almıyoruz diye. Bugün Trump ne yapıyor arkadaşlar? Biliyorsunuz bu Trump'ın ikinci başkanlığı. Umutlarla geldi ama pek umutlu olmadı koltuğa oturuşu. Umarım önümüzdeki süreç umutlu olur. 2018 yılında yani ilk döneminde küresel tarifeleri yeniden gündeme taşıyor. Bakın 29'daki olayı 2018'de tetikliyor ve Çin'e yönelik 250 milyar dolarlık ürün grubunda %25 oranında ek vergi uyguluyor. Bakın ya bu Amerika Çin'e vergi uyguluyor. Bizi niye etkileyebilir diyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın şimdi bizim aldığımız, kullandığımız birçok ürün İthalatla geliyor. Yani yurt dışından geliyor. Şu an kullandığınız cep telefonu, laptop, bilgisayar, buzdolabı baktığınızda çamaşır makinesi, aklınıza çok saçma gelecek. Belki de kullandığınız koltukların vidası, yediğiniz muzun, sebzenin, meyvenin gıdasal ilaçlamaları veya traktörlerin bazı aparatları, araç gereçleri, birçok şeyi biz yurt dışından alıyoruz. Ve bunların üretimini, parça montajını ne kadar yapsak da yetmediği yerde almak da zorundayız. Ve bu vergilendirmeler yüzünden onlar nasıl ki pahalıya satmaya başlıyorsa biz de onların kahredeceği için daha pahalıdan alıyoruz. Aslında en ufak bir taş yüzünden domino etkisi gibi hepimiz bu sancılı süreci çekiyoruz. Bu 250 milyarlık dolarlık ürün grubundan sonra da çelik ve alüminyum ürünlerine de dünya genelinde %25'lik tarife başladı. Dedim ya buzdolabı, çelik bir ürün, kullandığınız tencere, su içtiğiniz termos veya kullandığınız arabaya aldığınız jant. Gerçekten çok ufak şeyler bile çok büyük fiyatlarda etkileme yaratıyor. Bu şu an eski açıklanan plandı. Yeni açıklanan plana baktığımızda ise Çin'den ithal edilen ürünlerde vergi oranı %60'a çıkartılacak. Bu sonradan %104'e ulaşıldı. Ve elektronikten otomotive, buna güneş panelleri ve yarı iletkenler de geniş bir yelpaze arkadaşlar. Yani kullandığınız her şeyin fiyatı artacak. Bu tarifler sonrasında gerçekleşirse hala bir onay gelmedi bildiğiniz üzere, sürekli bu konu konuşulmaya devam ediyor. Ve bu veriye baktığımız zaman da arkadaşlar sadece söylenti olmasına rağmen 2018 ve 2023'te hatta %25'lik daha düşük vergi dilimine rağmen ihracat oranı arkadaşlar %17 azalıyor Çin'den ABD'ye. Bunun sonuçlarında biz daha pahalı aldığımız telefonlardan, daha pahalı aldığımız arabalardan, daha fazla aldığımız birçok şeyde fark ediyoruz. Maalesef ülkemizde bu ürünleri karşılayabileceğimiz kadar büyük firmalar, büyük şirketler yok yerli ve milli olarak. Çabalıyorlar ama ben bu çabayı da takdire şayan buluyorum ama bir yerde ihtiyacımız olanı da almak gerekiyor. Ama dediğim gibi bu sadece bir başlangıçtı. Tarım Bakanlığı verilerine baktığımızdaysa Çin'e yapılan soya fasulyesi. İlginç bir bilgi. Bunu dışarıda satarsanız <laughs> Çin'e en fazla ihracat yapılan ürünlerden bir tanesiymiş soya fasulyesi arkadaşlar. 2017'den 2030'a %33 düştü. Yani 100 çiftçiden mal alıp satabiliyorken ABD 2020'ye geldiğimizde sadece 3 yıl sonra 67 çiftçiden ürün alıp satabiliyor. Yani 33 çiftçi arada oldu gitti yani. Peter Institute'un hesaplarına göre de arkadaşlar bu tarifeler, yani 2017-2018'e gelen tarifeler ortalama bir Amerikan ailesine yılda 1300 dolar ek maliyet getirmiş. ABD'nin üretim sektöründe de 400'den fazla istihdam kaybı yaşanmış. Yani 400 bin işsiz insan da hane halkına bildirilmiş, devlete bildirilmiş. Yani baktığınız zaman gerçekten çok üzücü. Dünya genelinde de işsizliğin bu kadar yüksek olduğu dönemde hem böyle ek bir maliyet hem de bu kadar fazla işsizlik oranı gerçekten çok kötü. Ve biz ne yapmalıyız arkadaşlar? Bütün bu öğrendiklerimizden, bütün bu dinlediklerimizden ders alarak hayatımızı değiştirmeli, finansal okuryazarlığı öğrenmeli, öğrenmeye sürekli devam etmemiz gerekiyor. Lütfen öğrenmeyi asla bırakmayın. Peki Tarihten ders alınmadı mı? Hep deriz tarih hep tekerrür eder diye. Bu bizim coğrafyamızın biraz kaderidir de aynı zamanda. ABD'de de tekerrür etmiş. Bu Smoot-Hawley yasasının yarattığı yıkım sonrası dünya önemli dersler çıkartıyor tabii ki. 1945'te bu tür hamleleri önlemek için IMF, Dünya Bankası ve Dünya Ticaret Örgütü gibi kurumlar kuruluyor. 1947'de de GATT kuruluyor. Yani işte Genel Tarifeler Kabul Kurumu, Trade Kurumu gibi bir şey olarak çevirebiliriz. Yani bundaki amaç da tarifeleri azaltarak dünya ticaretini serbestleştirmek, serbest bir piyasa yaratmak ve başarılı da oluyor. Sonuçlar gerçekten deli gibi artıyor. 1945'e baktığımız zaman ortalama küresel tarife oranı %40 iken 8'de birine, yani 2020 yılında %5'e kadar geriliyor ve bu süreçte de dünyada kişi başına düşen gelir de tam 6 kat artıyor arkadaşlar. Yani biraz halk alt taban bir tık daha para kazanmaya başlıyor. Tabii bunu üst kesimde fazlasıyla arttırıyor. Onu unutmamak lazım. Peki şimdi ne olacak? Günümüze gelelim, yaklaşalım. Şu an günlerden Nisan'ın son günleri, Mayıs'a gireceğiz. Ve önümüzde kara günler mi, mutlu günler mi bizi bekliyor, anlayacağız. Şimdi bugün arkadaşlar ABD yeniden ithalata yüksek ve tarifler uygularsa tanıdık bir senaryoyu yeniden yazabilir diye konuşuyor büyük isimler. Yani Çin'den misillemeler gelecek deniyor. Zaten görüyoruz bunu haberlerde, her gün Twitter'da. Ticaret hacminin kesinlikle daralacağı yönünde bir söylenti var ki bu çok net değil mi zaten? En ufak olayda, en ufak savaşta, en ufak krizde hemen her şey fırlıyor. Enflasyon zaten çağımızın en büyük sorunlarından bir tanesi ve büyümenin düşeceği yönünde. Yani anlayacağınız daha kötü günler eğer bu tarifler bu şekilde devam ederse bizi bekliyor. Dünya Bankası'nın son tahminine göre de arkadaşlar yeni bir küresel savaşta, yani ticaret savaşında dünyanın gayri safi yurt içi hasılatının %2,5 oranında küçülebileceği söyleniyor. Bu %2,5 çok az gelebilir sizlere ama %2,5 genel ortalamaysa bunu kendi ülkemize baktığımız zaman minimum %10, %12 olarak görebilirsiniz ki enflasyonun %50, %60'lara dayandığı bir yerde ekstra böyle bir küçülme gerçekten cebinizden her gün daha fazla para çalmaya devam edecektir. Maddi olarak da bu yaklaşık 2 trilyon dolarlık bir ekonomik kayıp anlamına da geliyor. Şimdi peki biz böyle bir durumda ne yapabiliriz? Bazı şeyleri öğrendik. Gelebilecek durumları gördük. Öncelikle imkanınız varsa acil olan özellikle teknolojik ihtiyaçlarınızı gidermenizde fayda var. Yüksek zamlar ve yüksek tarifler gelmeden önce burada tüketim çılgınlığını bırakıp sıfır bir ürün almak yerine ikinci ellere yönelebilir. Eğer çok acil ihtiyaçlarınız varsa, çünkü asıl vuracağı pazar teknoloji pazarı. Finans konusuna geldiğimizde ise arkadaşlar bütçenizi gerçekten daha iyi yönetmeye çalışabilirsiniz. Gereksiz harcamalarınızı, ya bunu demekten de nefret ediyorum. Yani bir insanın ne kadar gereksiz harcaması olabilir değil mi? Yani bizlerin ne kadar gereksiz harcaması olabilir? Gerçekten çok üzgünüm bunu dediğim için ama haftada 2 kere çikolata yiyorsanız onu bile düşünmeniz gerekebilecek günlere dönebiliriz. Bu tarifler sonrasında enflasyonun artmasıyla birlikte Gerçekten dünya her geçen gün daha acımasız ve daha zalim bir yere evriliyor. Bu enflasyonun da bir sebebi, bu savaşların da bir sebebi, bu yaşadığımız coğrafyanın da bir sebebi. Yani her geçen gün daha acı bir gerçek, daha acı bir haber bizi bekliyor. Yapabileceğiniz en iyi şey burada her şeyden önce temel anlamda bile olsa okuryazarlığınızı, finansal okuryazarlığınızı geliştirmek. Her geçen gün Instagram'da, TikTok'ta, videoda, oyunlara ayıracağınız vakti azaltarak biraz daha bir şeyler öğrenmek olabilir. Kriptodaki fırsatları yakalamak için biraz daha vakit ayırmanıza ihtiyaç olabilir. Kendinizi ne kadar geliştirebilirsiniz bu sürede? Çok zor. Gerçekten bunu bütün yüreğimle söylüyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Para biriktirmenin gerçekten çok zor olduğunu biliyorum ama ufak ufak bile olsa, yani 10 lira bile olsa, 20 lira bile olsa o paranızı birikim yapmak için kenara ayırmanızda fayda var. Çünkü bizim amacımız, unutmayın, her zaman biri koruyabilmek arkadaşlar. Sıfıra inmek çok kolay ama sıfırdan çıkmak çok zor. O yüzden her şeyden önce binlerce dolar, milyonlarca lira kazanmadan önce ilk amacımız, her videoda söylediğim gibi, elimizdeki biri korumak. Çünkü o bire biz muhtacız ve o biri yürüteceğiz. O birden kazanacağız. O biri iki yapacağız. İnanın bana yapacağız. Ama sizlerden de bir ricam var. Finansal okuryazarlığınızı geliştirin. Kendinizi bu alanda biraz daha eğitmeye devam edin. Tembellik yapmayın mümkün mertebe. Instagram'da, YouTube'da biraz daha az vakit geçirin. Kendinizi olabildiğince finansa ayırın. Olabildiğince genel kültür bilgisi olur, bir ürünü inceleme olur. Bu tarz şeyleri araştırmaya ve öğrenmeye lütfen gayret edin arkadaşlar. Çünkü gerçekten paranın çok zor kazanıldığı ama saniyeler içerisinde kaybedildiği bir dönemdeyiz. Bugün de amacımız bu videoyu çekerken sizleri bilgilendirmek, sizlere bir şeyler katmaktı. Umarım bu video sizler için gerçekten faydalı olmuştur. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız da altta bulunan yorumlar kısmında belirtebilir, videoya like atarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.